Başla.
Erkekte de kansızlığı soracağım. Tam adet olmuyor diye erkek kansız olmuyor mu?
Tam so- böyle sor.
Yani.
<laughs> Çok Halsizlik, çarpıntı, uykuya meyil, özellikle sabahları yorgun uyanma. Kansızlığım var, pekmez içelim, iyileşelim. Doğru bir şey değil.
Ben buyum. Uuu, uuu.
<laughs>
Merhaba, Doktor Duygu Kurtuluş ben. Tam T V'de Ağrısız Yaşam Rehberi'ne hoş geldiniz. Tabii iki tane izlenen videom olunca hemen üçüncüsüne bir konuk çağırdım. Tamamlayıcı tıp ve dahiliye konusunda uzman hocamız, hatta profesör hocam Hakan hocamı çağırdım bugün. Ve bugün birazcık dahili konular konuşmak istiyorum ve kansızlık konuşmak istiyorum hocam.
Tabii ki.
Anemi, yani kansızlık nedir hocam?
Eee, kan <chuckles> kansız çok var ama, eee, tıbbi açıdan bakacak olursak eğer, kansızlık vücutta oksijen taşıyan, eee, kan hücreleri dediğimiz eritrositlerin sayısının az olması sonucunda özellikle yorgunluk ve halsizlikle seyreden bir durumdur.
Kimler kansız? Peki hocam, e, hemoglobin ne? Hani eritrosit dedik de hemoglobin ne?
Hemoglobin, evet, hemoglobin de, eee, oksijen akciğerlerle solunum sırasında alınıyor biliyorsunuz. Onların dokulara taşınmasını sağlayan protein yapı.
İşte insan bedenindeki damarlar. yedi yüz bin metrekarelik bir yüzeyi kaplıyor. Her milimetre küp başına kanda beş milyon alyuvar, yedi yüz bin akyuvar, üç yüz bin platet bulunmaktadır.
Aslında karbon gazı nakliyesi biraz ağır geliyor. Kendimi sıkışmış hissediyorum ve zor nefes alıyorum.
Ama ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben yine de oksijen taşımayı tercih ederdim. Daha temiz.
Aa, yapma lütfen, biraz sabır.
Fişne değil mi kana kırmızı rengini veren?
Kırmızı küre hücreleri, eritrositler dediğimiz, evet.
Bunlar eritrositler. Peki hocam kimler kansızlık olur? Herkes oluyor mu?
Kadınlarda daha çok oluyor. Neden? Adette daha fazla kanama olduğu için.
Peki erkeklerde olursa ne düşünelim?
Erkeklerde genelde pek beklemeyiz. Eğer bir kansız, yani ya yaşam tarzı olarak olabilir, bilmiyorum ama kansız eğer bir erkekle karşılaşırsak biz dahiliyeci olarak muhakkak araştırmak isteriz.
Kansız adam yok mu?
Çünkü onların adetler gibi bir, eee, kan kaybı nedenleri yok. Mide bağırsak sisteminden kaybediyor olabilirler. Mesela hemoroidi olabilir.
Peki ben adet kanamam az olması kansız olduğumla mı ilgili oluyor? Yoksa kansızlık benim adet kanama miktarımı etkiliyor mu?
Tam tersi, eee, eğer fazla kanamanız oluyorsa kansızlığınız daha derin olur. Adette az kanayan birinden de pek fazla kansızlık beklemeyiz açıkçası.
Peki menopoza girince kansızlığım iyileşiyor mu?
E, dolaylı olarak, eee, çünkü kanamalarımız kesiliyor artık. Kan kaybetmiyoruz. Dolayısıyla anemimiz iyileşiyor.
Peki ben ne olursa kansız olduğumu düşüneceğim. Hani bana nasıl şikayetlere sebep oluyor benim kansızlığım?
Halsizlik, çarpıntı, uykuya meyil, özellikle sabahları yorgun uyanma, vücutta dolaşan oksijen miktarı azaldığı için de uykuya meyil artıyor.
Peki başka, sadece bu kadarcık mı? Ya ben uykusuz, halsizim, yorgunum.
Biraz çarpıntım var.
Çarpıntı olabilir, saç dökülmesi olabilir, psikolojik olarak kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Eee, halüsinasyonlar bile görülebiliyor çok derin olduğunda.
Peki hocam ben çok üşüyorum, kansız mıyım?
E, üşüme de tabii bu nedenlerden bir tanesi. Genelde el ayak üşümeleri. Yani üşümek, eee, hastalık mıdır? Hastalık olup olmadığını araştırmak gerekir.
Yani bir semptom, yani bulgu zaten.
Yani bir semptomdur, bir bulgudur.
Ama üşümek bir hastalık değil. Yani ben doktora üşüyorum diye gitsem bu bir hastalık değil.
Tabii.
I C D kodu.
Tabii, yani şöyle, üşüyen birinden hiçbir hastalık çıkmayabilir ama bakmak lazım. Var mı yok mu diye.
Peki bu kansızlık için illa doktora gidip ilaç mı almam gerekiyor? Yediklerimle düzelebilen bir şey mi bu kansızlık?
Ya şöyle, semptomatikse artık birtakım bulgular veriyorsa, yani işte üşüme, çarpıntı, yorgunluk.
Pekmezle geçmiyor mu?
Pekmezle geçmez. Yani pekmezle geçmez.
Emin misiniz hocam?
Eminim, eminim kesinlikle. Özellikle o demir takviyelerini almamız gerekiyorsa ağızdan ya da damardan, beslenme tarzı tabii ki ek olarak kullanılabilir ama almamız lazım. Yani bir hastane ortamında.
Şimdi ben doktora geldim size. İşte siz ben de kansızlık olduğunu düşündüğünüz hangi tetkikleri yaptırmamız gerekiyor?
Çok basit. Hemogram kan sayımı dediğimiz, orada zaten eritrosit ve hemoglobin düzeyleri görülüyor. Demir ve demirin bağlama kapasitesi, yani demire açlık düzeyini ölçen bir değer. Bir de demirin deposu var. Artık herkes bunları biliyor. Feritin dediğimiz. Bunlara bakmak lazım ilk önce.
Şimdi peki siz ona baktığınızda, işte tedavi başlıyorsunuz tabii, işte bir sürü tedavi var ama mesela ben ChatGPT'ye kan sonuçlarımı sorsam, bir sürü satılıyor dışarıda supplement, demir de satılıyor. Gidip kafama göre içsem, böyle fazla demir içmemin bana bir zararı var mı?
Kansızlığın birçok nedeni var aslında. Mesela, eee, talasemi dediğimiz bir durumda da demiri kullanmamak gerekiyor eğer demir eksikliği yoksa. Çünkü vücutta demir birikebiliyor organlarda.
O zaman her kansızlık demir eksikliği.
Her kansızlık demir eksikliği değildir.
Hı hı.
İşte B on iki eksikliği, folik asit eksikliği de kansızlık yapabilir. Kronik bir hastalığınız vardır. Romatoid artrit gibi. İşte demiri tabii romatizmal bir durum mesela.
Demirim düşmez.
Demir düşmeden kronik hastalık anemisi dediğimiz bir kansızlık tablosu oluşturur.
Yani o zaman biz her kansızlığa demir içmiyoruz.
Demir içmiyoruz. Muhakkak bir hekime, genelde de dahiliye polikliniğine gidip
Halktan soru gelsin mi?
Evet, halk da sor.
gelsin.
Peki halk soruyor. Yaşam tarzımı nasıl değiştirirsem e, kansızlıktan korunabilirim? Böyle bir imkan var mı?
Şimdi genelde demir tabii hayvansal gıdalarda çok fazla miktarda var.
O zaman vegansam?
Eee, vegansam muhakkak takip edip ara ara demir takviyeleri ya da yüklemeleri yaptırmak gerekiyor. Bununla birlikte beslenme olarak demiri alabiliriz ama demiri bağlayıp atan bir takım bildiğimiz şeyler var. İşte çaylar mesela. İçinde fitatlar dediğimiz maddeler var. Direkt demiri bağlayıp atıyor.
Peki yeşil çay, siyah çay fark ediyor mu?
Ya aslında çok fazla fark etmiyor. O fitatlar hepsinde var ama yeşil çaydansa, e, fermente olmuş çayın bu konuda biraz daha, e, fazla bağladığıyla ilgili de bir takım, e, şeyler var.
Nasıl yani, siyah çay daha mı kötü?
Siyah fermente olan çaylar, evet. Ama çayların içerisinde zaten fitatlar var. Hepsi için aynısı geçerli.
Peki biz ne kadar çay içelim ki kansız, yani ne kadar içmeliyiz ki kansız olalım? Yani kaç demlik içersem kansız?
Aslında burada demlikten çok, e, demir boş mideye çay içtiğinizde bir demir olmadığı için eee, onu alıp emip atmayacaktır. O yüzden de aç karnımıza derken yemeklerden iki saat sonra içelim.
Yani aç karnımıza içelim. Hmm.
Özellikle demirli gıdalarla birlikte aldığımızda bağlayıp demiri atacak.
Peki demirli gıdalar et.
Daha çok et ürünleri tabii ki.
Yani sebzeler.
Yeşil sebzelerde falan filan da var, eee, ama daha çok işte hayvansal gıdalarda daha çok demir var. Özellikle de kırmızı ette.
Yani kansızsak hayvan.
Dalakta, sakatatlarda yine aynı şekilde, karaciğerde.
Hocam az pişmiş et, çok pişmiş et fark ediyor mu?
Ya şöyle, demir metal sonuçta. Yani hani demiri işte eti çok pişirdik, demiri yok oldu diyemeyiz. Ee, yani ama genel anlamda zaten eti çok fazla da pişirmemek lazım.
Bir de hocam şeyler var. Bu demir için yemek, böyle demir külçeleri var.
Oluşabilecek bir takım zararlı maddeler.
Ee, yemek pişirirken tencerenin içine koyuyoruz. Yemekle birlikte pişiriliyor.
Evet, evet.
Hani demir takviyesi için onları öneriyor musunuz?
O, o şöyle, demir balık o. Balık, balık şeklinde.
Evet, balık. Aha.
O ama Afrika'da yapılmış bir uygulama o. Bundan Yani bence Türkiye'de de Avrupa'da da uygulanabilir.
Avrupa'da da var hocam. Türkiye'de de satılıyor.
Şöyle bir güzelliği var onun. Güney Afrika'da işte çok fazla anemik kadın olduğu için araştırmışlar ve çok güzel bence bir buluş aslında. Çok basit, e, balık şeklinde bir e, demir e, oluşturmuşlar. Bunu her yemek tenceresine attıkları zaman kimse de o ailede kansızlık, demir eksikliği görünmüyor.
Sonuçta
Yani yemek tenceresine girdiği için ne bileyim bir yani <chuckles> farklı bir şekil vermemişler. Hani daha tolere edilebilir bir şekilde olmuş.
Ya sevimli, balık sevimli gözüküyor böyle.
Sevimli yani. Tencerede bir balık görüyorsunuz yemeği karıştırırken gibi.
Yemeğin balık kaçmış yani. Çiçek de olabilir.
Aslında döküm tencerelerde yapılan yemeklerin de e,
Tabii.
Ama döküm tencerenin içinin şeyi var, kaplaması var.
aynı etkisi olduğunu duymuştum.
Va-
Olanlar var. Porselen.
Halkı, halkı tebrik ediyorum. Bayağı bu konuda bilgili.
Halk, halk ve halk ve.
<chuckles> Halkımız çok bilgili.
<chuckles>
Gerçekten döküm yani demir olan, hani çözülebilecek demiri barındıran her türlü tava, tencere gibi şeylerde de o demirimizi yükseltme şansına sahibiz.
Peki hocam toplumda hani kansızlıkla ilgili şunlar yanlış biliyor, keşke böyle bilinmeseydi dediğiniz şeyler var mı?
E, var. Yani kansızlığım var. Pekmez içelim, iyileşelim. Doğru bir şey değil.
Ama pekmez hocam Türk toplumu için çok terapötik bir şey. Yani her şeye iyi geliyor yani.
Terapötik bir şey. Yani evet.
Kalbim kırık, pekmez içiyorum.
O zaman soğuk, soğuk sıkım ve soğuk sıkım ve güneşte kurutularak yapılan pekmezleri tercih etsinler.
Yani pekmezinden pekmezine de fark ediyor.
Çok fazla Ya tabii ki üzüm pekmezi her zaman için daha farklıdır.
Peki dut pekmeziyle üzüm pekmezi fark Bu güneşte kurutulmuş.
Güneşte kurutmakta fayda var.
Ben küçükken babaannem böyle bir yemek kaşığı şurup gibi böyle yakaladığı an ağzımıza pekmezi içiriyordu. Böyle bir kaşık, günde bir kaşık falan mı? Ama şekerimi yükseltmeyecek hocam.
Ya işte onu söyleyeceğim. Yani mesela sirke kullanıyorsunuz, mide şikayetleriniz oluyor. İşte pekmez kullanıyorsunuz ya da yoğun bal kullanıyorsunuz. İşte glukozdan dolayı bir takım problemler olabilir. Aslında en doğrusu, hani en doğrusu doğru beslenme, gıdaların üzerine bir takım onun emilimini engelleyecek şeylerin tüketilmemesi gibi şeyler olmalı aslında.
Peki hocam şeyi soracağım, bu serum tedavisi almamla hap olarak almam arasında tedavi açısından hani bana etkinliği, herkese hap mı veriyoruz, herkese serum mu veriyoruz, bir şeyler fark ediyor mu? Kimi neye göre seçiyorsunuz?
Şimdi, şimdi şöyle çok, e, orta ve derin anemide, hani yani onların düzeyleri var. E, o durumda yani Ciddi kansızlıklarda diyelim demir kullanmak lazım damardan. Artık demir preparatları eskisi gibi değil. Yani demir ürünleri çok ciddi yan etkileri vardı daha önce, alerjik gibi. Şimdi yan etkiler
Kabızlık yapıyordu ama en çok ben onu biliyorum.
şu anki kullanılan ürünlerde ciddi bir kabızlık yok. Çok hızlı bir şekilde demiri yükseltiyorsunuz ve semptomlar hastaya uygulama yapıldıktan sonra çıktığında beni arayan hastalar oluyor.
Gözü açıldı.
Uygulamada. Hocam gözüm açıldı, bu gerçek olabilir mi? Bu plasebo etkisi mi diye. E, olabiliyor gerçekten. Yani üç ay dört ay boyunca ağızdan demir alsanız, e, midede emilim süreci de var çünkü bunun sonuçta mide bağırsak sisteminde. Emilemeyecek belki de, e, uğraşacaksınız, yan etkileri çok fazla.
Peki biz bu demir ilaçları aç mı içiyoruz, tok mu içiyoruz?
Ya normal şartlar altında genelde çoğu demir ürünü kapsül, yani ağız formu olarak aç içilir. İşte kalsiyumla etkileşir. Derler ki işte süt ürünleriyle almayın, mide asitini giderecek ürünlerle birlikte kullanmayın diye. E, genelde artık damardan ürünleri daha çok kullanıyoruz. Bir, uzun süre günlük kullanım gerektirmiyor. İki, demir ağızdan alındığı zaman kabızlık, mide bulantısı, ishal gibi yan etkiler çok sık görülüyor. Onlardan korunuyoruz. Kişiye göre aslında karar veriyoruz.
Yani, yani kansızlık tedavi edilebilen bir şey.
Kesinlikle. Ama dediğim gibi yani bu şöyle bir şey. Bu büyük bir havuz. Biz havuzu dolduruyoruz. Eğer başka bir yerden kaçak varsa, mesela mide bağırsak sistemi, kanama, hemoroid ya da kadınlarda olduğu gibi eğer bir adetle ilgili fazla kanama durumu söz konuysa havuzun altını tamir etmek lazım. Yoksa biz sürekli doldurmakla uğraşırız.
Peki hocam siz anemi hastalarına egzersiz öneriyor musunuz?
Tolere edebilecekleri kadar e, egzersizi öneriyorum tabii ki ama öncelikle e, öncelikle aneminin e, düzeltilmesi, tedavi edilmesi egzersiz kapasitesini artıracağı için daha yoğun egzersizler yapabilirler.
Hocam bize verdiğiniz bilgiler için ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hani bu Tam T V'de ağrısız ve sağlıklı yaşamı sürdürebilmek için. Yani her hastalık ağrı yapıyor aslında elinde sonunda.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum bize e, kansızlığı bahsettiğiniz
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun. Çok mersi.
Takip etmeyi unutmayın. <laughs> Bak söyleyebiliyorum.